Herkese merhaba. Beklenen Apple etkinliği 12 Eylül Salı akşamı gerçekleştirildi ve beklendiği üzere Apple'ın yeni iPhone'larıyla ve Apple Watch'larıyla tanıştık. Bu videoda yaklaşık 1,5 saat süren Apple etkinliğinin bir özetini yapıyoruz. Öncelikle herkesin merakla beklediği yeni nesil iPhone'larla başlayalım. Apple etkinlikte toplam 4 tane iPhone modelini tanıttı. Apple genellikle her 3 yılda bir iPhone'larda tasarım anlamında önemli değişiklikler yapıyor. Hatırlayacak olursanız 2020 yılında iPhone 12 serisiyle birlikte kenarları düzleştirilmiş yeni nesil tasarımla Apple tüketicilerin karşısına çıkmıştı. O tasarım yaklaşık 3 yıl boyunca iPhone'larda yer aldı ve 2023 yılıyla birlikte iPhone 15'lerde yepyeni bir tasarım dilini görüyoruz. Aslına bakacak olursanız genel anlamda iPhone 12 ile başlayan tasarım çizgisi radikal biçimde değiştirilmemiş, yine düzleştirilmiş kenarlar var. Ancak iPhone 15 Pro'da önceden kullanılmamış bir malzeme olan titanyum ilk kez kullanılıyor. iPhone 15 Pro'da ve Pro Max'te havacılık ve uzay sınıfı titanyum tasarımıyla güçlü, bununla birlikte hafif bir tasarım elde edilmiş oluyor. Apple yeni iPhone'ların bugüne kadarki en hafif Pro modelleri olduğunun da altını önemli çiziyor. Daha önce olduğu gibi yine 6.1 inç ve 6.7 inçlik iki farklı iPhone modeli var. Bu telefonların her ikisinin de önü sağlam Ceramic Shield camlarla kaplı durumda. iPhone 15 Pro ile birlikte şimdiye kadar iPhone'larda görmediğimiz yeni bir unsur da geliyor. Daha önceki iPhone'larda görmüş olduğumuz sesi açıp kapatma anahtarının yerini bu sefer eylem düğmesi olarak adlandırılan yeni bir fiziksel düğme alıyor. Bu eylem düğmesine çeşitli işlevler atayabiliyorsunuz. Örneğin sesli notları, odak modlarını değiştirmeyi, çeviri özelliğini başlatmayı veya büyüteci kullanma gibi hemen erişmek isteyeceğiniz işlevleri eylem düğmesine atayarak bunlara kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Arka tarafta yine 48 megapiksel ana kamera başrolde bulunuyor. Ancak Apple bu telefonlarda bulunan A17 Pro işlemci sayesinde kamera tarafında önceden görmediğimiz bazı yenilikleri sunuyor. Örneğin 48 megapiksel kamera artık varsayılan olarak 24 megapiksellik süper yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyor. 7 parçalı lens tasarımının kullanıldığı kamera sisteminde odak ve derinlik ayarıyla artık portre fotoğraflarda daha önce görmemiş olduğumuz ayarlar ve sonuçlar da kullanıcılara sunuluyor. Apple aynı zamanda gece modu ve akıllı eşler olarak adlandırılan özelliklerde de bir takım düzenlemeler yaptı ve bunların da daha iyi sonuçlar vermesini bekliyoruz. Birkaç yıldır Apple'ın Pro ve Pro Max modellerinde kamera tarafında herhangi bir fark sunmadığını görüyorduk. Ancak bu sefer durum farklı.
iPhone 15 Pro Max'te 5 kata kadar optik yakınlaştırma imkanı var. iPhone 15 Pro'da ise 3 kat optik yakınlaştırma imkanı kullanıcılara sunuluyor. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda Apple yeni nesil işlemciyi ilk olarak Pro modelleri sunuyor. Bu iki telefonda yer alan A17 Pro işlemci 3 nanometre mimarisiyle tasarlanmış olan ilk mobil işlemci olma özelliğini taşıyor ve bu işlemcinin bir takım yenilikleri de sunduğunu görüyoruz. Örneğin AV1 olarak adlandırılan kod çözücü sayesinde Netflix'te bunun gibi çeşitli yayın platformlarında sunulan içerikleri daha verimli şekilde oynatmak mümkün hale geliyor. Saniyede 60 kare hıza kadar 4K çözünürlükte HDR video çıkışı da A17 Pro işlemcinin sunmuş olduğu imkanlar arasında bulunuyor. A17 Pro işlemci oyun tarafında da iPhone 15 Pro ve Pro Max'in yüksek bir deneyim sunmasını sağlayacak. Apple'ın belirttiğine göre konsol seviyesinde oyun deneyimi bu işlemci sayesinde yeni nesil telefon kullanıcılarını bekliyor. Apple bazı oyunlardan örnekler de verdi. Örneğin Resident Evil 4, Resident Evil Village ve Assassin's Creed Mirage gibi oyunlarda yüksek performansın sunulacağının altını çizdi. iPhone 15 Pro ve Pro Max uzun zamandır beklenen, dedikodusu yapılan bir özelliğinde gerçeğe dönüştüğünü gördüğümüz telefonlar arasında yer alıyor. Sözünü ettiğim yenilik USB-C portu. Şimdiye kadar iPhone'larda Lightning portunu görüyorduk. Artık USB-C devri iPhone'larda da resmi olarak başlamış oluyor. Üstelik A17 Pro işlemci sayesinde iPhone 15 Pro ve Pro Max'teki USB-C portu USB 3 hızlarında, yani USB 2'ye göre 20 kat daha hızlı veri aktarım hızlarını destekliyor. Bu yeni iPhone'ların yeni nesil video formatlarıyla daha yüksek uyumluluk taşıdığını da göz önünde bulundurursak iPhone 15 Pro ve Pro Max'teki USB-C desteği çok daha yüksek verimlilikte çalışma imkanını çalışanlara, profesyonellere sunacaktır diye düşünüyorum. iPhone 15 Pro ve Pro Max'in ikinci nesil Ultra Wideband, yani geniş bant çipi de bulunuyor. Bu yeni çip sayesinde artık iPhone 15, iPhone 15 Pro sahipleri birbirlerini tam konum bulma özelliği aracılığıyla rahatlıkla bulabilecekler. Örneğin bir kalabalıktasınız, arkadaşınızı bulmak istiyorsunuz. İkinizde de iPhone 15 ve iPhone 15 Pro var. İkinci nesil ultra geniş bant çipi sayesinde birbirinizin konumunu tam doğrulukta bulabileceksiniz. Bunu aslında AirTag'lerin konumunu iPhone'larla bulma şeklinde tanımlayabiliriz. Daha önce AirTag'lerle sunulmuş olan bu deneyim şimdi iPhone 15 sahipleri arasında da sunulacak. IFA 2023'te ilk Qi2 kablosuz şarj protokolünü destekleyen cihazları görmüştük. İşte artık iPhone 15 ve iPhone 15 Pro modelleri de Qi2 kablosuz şarj protokolünü destekliyor. Qi2'nin gelmesiyle birlikte Apple MagSafe'i biraz da arka plana çekecek gibi görünüyor. Çünkü Qi2 daha önce MagSafe'de görmüş olduğumuz yüksek çekim kuvvetli mıknatıslar sayesinde tam doğrulukta hizalama imkanı da sunuyor.
Bu durumda artık Apple'ın MagSafe'i çok daha fazla ön plana çıkarmasına da gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Uydu desteği sayesinde sunulan yol yardım desteği özelliği de var. Apple bildiğiniz gibi geçen yıl uydu üzerinden acil SOS özelliğini sunmuştu iPhone 14 ve iPhone 14 Pro modellerinde. Şimdi bu kapsamı biraz daha genişletiyor. Artık hücresel bağlantı desteğinin olmadığı yerlerde yolda kaldığınız durumlarda yol yardım desteğinden de yararlanmanız mümkün olacak. Tabii ki bu özellik en başta Amerika'da sunulacaktır. Daha sonra başka ülkelere de kademeli olarak yayılacaktır. Türkiye'ye henüz acil SOS özelliği, uydu üzerinden acil SOS özelliği gelmediği için bu yeni özellik hakkında da henüz kesin bir bilgi veremiyoruz. Bu arada Apple etkinliğin başlangıcında özel bir video gösterdi. Biraz duygusal ağırlığı yüksek bir videoydu. iPhone'da ve Apple Watch'a sunulan acil SOS ve bunun gibi özellikler sayesinde hayatta kalan, ölümden dönen kişilerin doğum günü kutlamalarından kesitler sunuldu. Gerçekten güzel bir videoydu, video parçasıydı. Küçük bir cihazın veya pek fazla ön planda tutmadığınız, göz önünde bulundurmadığınız bir özelliğin ne kadar hayat kurtarıcı olduğunu bu video sayesinde görmüş olduk. iPhone 15 Pro ve Pro Max'in siyah, beyaz, mavi ve natürel olmak üzere 4 farklı renk seçeneği var. Apple bu renkleri tanımlarken her bir rengin titanyum malzemeden yapıldığının da altını çiziyor. Bu yeni telefonlarla tanışmak için fazla beklemeyeceğiz. 22 Eylül'de Türkiye'de ön satışa sunuluyor. Satışları ise 29 Eylül'de başlayacak. Başlangıç fiyatlarını da vereyim. iPhone 15 Pro için 64.999 lira, iPhone 15 Pro Max için ise 76.999 liralık başlangıç fiyatı var. iPhone 15 Pro 128 GB'dan başlıyor. Pro Max ise 256 GB'dan başlıyor ve depolama kapasiteleri 1 TB'a kadar çıkıyor. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'a geçtiğimizde bu telefonlarda dokulu mat arka yüzeyin ve alüminyum çerçevenin kullanıldığını görüyoruz. Konturlu kenarlar tıpkı iPhone 15 Pro'da olduğu gibi iPhone 15 modellerinde de mevcut durumda. Bu telefonda 5 farklı renk seçeneği bulunuyor. Pembe, sarı, yeşil, mavi ve siyah renkleri görüyoruz. Bunun dışında 6.1 inçlik iPhone 15 ve 6.7 inçlik iPhone 15 Plus modelleri var. Ekrandan bahsetmişken Apple'ın geçen yıl iPhone 14 Pro'da sunmuş olduğu Dynamic Island'ı iPhone 15 modellerine de getirdiğini görüyoruz. Böylelikle Dynamic Island özelliğine daha düşük fiyat noktalarından erişmek de mümkün hale geliyor. Ekran tarafında iPhone 14 modellerine göre önemli bir yükseltme daha var. O da HDR parlaklığının 1600 nit'e kadar çıkarılması, açık havada ise parlaklık 2000 nit seviyesine kadar çıkarılıyor. Arka tarafta yine iki tane kamera var iPhone 15 modellerinde. Ancak ana kameranın çözünürlüğü 48 megapiksele çıkarılmış. Yine ultra geniş açılı kamera da var.
48 megapiksellik kameranın varlığı sayesinde geçen yıl iPhone 14 Pro modellerinde görmüş olduğumuz iki kat telefoto yakınlaştırma özelliği şimdi iPhone 15'lerde de geliyor. Şimdiye kadar Apple'ın standart iPhone'larında telefoto kamera özelliğini çok fazla görmüyorduk. Ancak 48 megapiksel çözünürlüklü kameranın lensin varlığı sayesinde görüntüyü çözünürlükten, kaliteden ödün vermeden iki kat yakınlaştırmak mümkün oluyor. iPhone 14 Pro'da bunun iyi şekilde çalıştığını bizzat görmüştüm. Benzer bir performansın iPhone 15'te de sunulacağını tahmin ediyorum. Geçen yıl iPhone 14 Pro ve Pro Max modellerinde görmüş olduğumuz A16 Bionic çipi bu sefer iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta yer alıyor. Bunun dışında Pro modellerde görmüş olduğumuz ikinci nesil ultra geniş bant çipi de var. MagSafe ve Qi2 kablosuz şarj desteklerini de iPhone 15 modellerinde görüyoruz. Aynı şekilde uydu üzerinden yol yardımı desteği de iPhone 15 ve iPhone 15 Plus modellerinde desteklenen ülkelerde sunulacak. Bu iki model de 22 Eylül'de ön satışa sunuluyor. 29 Eylül'de de Türkiye satışları başlayacak. iPhone 15'in 49.999 lira, iPhone 15 Plus'ın ise 56.999 liralık başlangıç fiyatı var. Her iki modelinde 128, 256 ve 512 TB'lık depolama kapasiteleri bulunacak. Gelelim saat tarafına. Apple beklendiği gibi Apple Watch Series 9 ve Apple Watch Ultra 2 gibi iki yeni akıllı saatini tanıttı. Hatırlayacak olursanız geçen yıl Apple Watch Ultra biraz daha ön plandaydı. Apple Watch Series 8 ise basamak niteliğinde bir güncelleme olarak tanıtılmıştı ve çok fazla ön planda değildi. Ancak bu yıl Apple, Apple Watch Series 9'u biraz daha ön plana çıkarmış gibi görünüyor. Öncelikle Apple Watch Series 9'da yeni nesil S9 işlemci var. Bu S9 işlemci sayesinde Apple Watch şimdiye kadar görmediğimiz yükseklikte bir performansı kullanıcılara sunuyor. Cihaz içi Siri özelliği S9'un sunmuş olduğu yüksek performans sayesinde çalışabiliyor. Şimdiye kadar Apple Watch'ta çeşitli işlevleri başlatabilmek için Apple Watch'un iPhone'a veya hücresel bağlantı üzerinden internete bağlı olması gerekiyordu. Şimdi cihaz içi Siri desteği sayesinde örneğin egzersiz başlatma veya aktivite kayıtlarını görme gibi işlevleri doğrudan internete bağlı olmasanız bile Siri içerisinden işleyebileceksiniz. Benzer durum alarmı başlatma ve bunun gibi özellikler için de geçerli diye düşünüyorum. S9 işlemci sayesinde yine 18 saatlik pil ömrü korunmaya devam ediliyor. iPhone için tam konum bulma özelliği var. Yani iPhone'unuzu bir yerlerde kaybettiyseniz tıpkı kayıp bir AirTag aygıtını bulur gibi iPhone'unuzu da Apple Watch'unuz yardımıyla bulabileceksiniz. Ekran parlaklığı 2000 nite çıkartılıyor. 1000 nit zaten yüksekti. Şimdi 2000 nitte çok daha yüksek bir parlaklık açık havada Apple Watch Series 9 kullanıcılarına yardımcı olacaktır. Az önce sözünü ettiğim iPhone için tam konum bulma özelliği ikinci nesil ultra geniş bant çipinin sağlamış olduğu bir yenilik. Bu özellik sayesinde HomePod'larda da HomePod'un 4 metre kadar yakınına yaklaştığınızda HomePod kontrollerini doğrudan Apple Watch Series 9'un ekranında görmüş olacaksınız. Bunu da bir dipnot olarak belirtmeden geçmeyeyim. Tabii ki en ilgi çekici özellik çift dokunuş özelliği.
Daha önce çeşitli patent başvuruları ve bunun gibi unsurlarla Apple'ın bu tarz bir yenilik üzerinde çalıştığının haberini almıştık. Bunu da Teknoblog'da size aktarmıştık. Apple Watch Series 9 ile birlikte bu özellik de gerçeğe dönüşmüş oldu. Apple Watch Series 9'un bileğinize takılı olduğu elin baş ve işaret parmaklarını birbirine temas ettirdiğinizde çeşitli işlevleri yerine getirebiliyorsunuz. Aramaları yanıtlayıp sonlandırma, kamera uygulaması üzerinden fotoğraf çekme, saat kadranında akıllı gruplamaya başlatma gibi kolaylaştırıcı işlevler çift dokunuşun sunmuş olacağı imkanlar arasında yer alıyor. Apple Watch Ultra 2'ye baktığımızda Apple'ın geçen yılki tasarımı ve ekran büyüklüğünü koruduğunu görüyoruz. Bununla birlikte Apple Watch Series 9'da görmüş olduğumuz S9 işlemci burada da mevcut durumda. Çift dokunuş hareketi de Apple Watch Ultra 2'nin sahip olduğu yeniliklerden bir tanesi. Aynı zamanda en parlak ekranda bu akıllı saatin özellikleri arasında yer alıyor. Genişletilmiş rakım aralığı, aygıt içi Siri, iPhone için tam konum bulma ve su sporları için gelişmiş özellikler Apple Watch Ultra 2'nin de sahip olduğu diğer yenilikler arasında. Hem Apple Watch Series 9 hem de Apple Watch Ultra 2 watchOS 10'la birlikte yüklü olarak gelecek. Daha önce yayınlamış olduğumuz watchOS 10 ön inceleme videosunda yeni nesil işletim sisteminin Apple Watch'lar için yepyeni bir deneyim sunacağının altını çizmiştik. İşte yepyeni akıllı saatler ve yepyeni özelliklerle performans işlemciyle watchOS 10'u kullanmak biraz daha keyifli olacaktır. Yeni nesil akıllı saatler içerisinde karbon nötr özellikli çeşitli seçenekler de var. Hem kasa hem de kayıt seçenekleri içerisinde karbon nötr seçenekler buluyor. Bunlar arasından da seçim yapmanız mümkün. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. iPhone'lar gibi Apple Watch'larda da 22 Eylül'de Türkiye ön satışları başlıyor. Akıllı saatler 29 Eylül'de piyasada olacak. Başlangıç fiyatı bilgilerini de sizinle paylaşayım. Apple Watch Series 9 için başlangıç fiyatı 14.999 lira. Paslanmaz çelik gövdeli ve hücresel bağlantı destekli Apple Watch Series 9 ise 33.499 liralık başlangıç fiyatıyla sunuluyor. Apple Watch Ultra 2 ise 39.999 liradan başlayan fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Bu arada Apple etkinlikte yeni nesil işletim sistemlerinin dağıtım tarihlerini açıkladı. iOS 17, iPadOS 17, watchOS 10 ve tvOS 17 ile 18 Eylül tarihinde tanışıyoruz. Bir hafta sonra 26 Eylül'de ise macOS Sonoma dağıtıma çıkıyor. İlginçtir. Daha önce macOS sürümlerini genellikle Ekim ayında dağıtıma çıktığını görürüz. Hatta Kasım'a bile kaydı olmuştur. Şimdi Apple macOS Sonoma ile birlikte işleri daha da hızlandırmış ve bu yepyeni işletim sistemi sürümünde Mac kullanıcıları için 26 Eylül'de dağıtıma çıkarıyor. Bir not daha var, o da iCloud Plus ile ilgili. Apple iCloud Plus dahilinde 6 TB'lık ve 12 TB'lık yeni katmanları da duyurdu. Uzun zamandır iCloud Plus kullanıcısıyım. Aile paylaşımına da açtım ve 2 TB'lık alanım var.
1.9 TB'lık bir alanı kullanmışım. Ne yapacağımı düşünmeye başlamıştım ki Apple'ın yeni seçenekler sunmasıyla birlikte hareket alanım da biraz daha genişlemiş oluyor. Fiyatlar biraz yüksek. Türkiye için de düşük olacağını tahmin etmiyorum. Ancak uzun zamandır iPhone kullanıyorsanız ve fotoğraflarınızı da bulutta saklıyorsanız iCloud Plus gerçekten kullanışlı oluyor. Eğer kalan 100 GB'lık alan da dolarsa ben de en azından 6 TB'a geçmeyi düşünmeye başlayacağım gibi görünüyor. 12 Eylül etkinliğinde tanıtılmış olan bu yeni cihazlarla ilgili özet niteliğinde bilgiler bu şekilde. Daha fazla detayı teknoblog.com'daki haberlerimizde bulabilirsiniz. Bu yeni cihazlar elimize geldiği takdirde detaylı incelemelerini de sizinle paylaşacağız. Eğer merak ettikleriniz varsa şimdiden aşağıda yorum alanında bizimle görüşlerinizi, sorularınızı paylaşabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.